Gürkan Bey'in anlattıklarını ekip arkadaşlarım 3 kez kontrol ettirdi. Kendisi gerçekten bundan 3 yıl önce bir rehabilitasyon merkezinde rehabilite edilmiş, tam anlamıyla arınmış durumda. Rehabilitasyon merkezinde ona bir hayal ve bir hedef belirle demişler. Kendisi belirlediği hedeflere uğraşmış ama hayalleri için bizim ona yardım etmemize ihtiyacı var. Şimdi annesini arayacağım. Bakalım annesine ulaşabileceğiz mi?
Alo, buyurun.
Lale Hanım.
Buyurun efendim.
Merhabalar Lale Hanım. Ben Star TV'den arıyorum. Bir Şansım Olsa programından Aslı Özkaya. Müsait miydiniz?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ha buyurun, buyurun, buyurun.
Lale Hanım. Lale Hanım iyi misiniz?
Şimdi evet, şu anda uygunum, buyurun.
Tamam.
Nereden arıyorum demiştiniz. Biraz önce anlayamadım da şu anda müsaitim, rahat rahat öğrenmek istiyorum.
Tamam Lale Hanım, sakin olun. Benim size ulaştırmam gereken bir paket var. Ben Star TV'den arıyorum. Bir Şansım Olsa programından arıyorum. Aslı Özkaya ben.
Ha evet, ben o programı biliyorum.
Heh, ne güzel. O zaman programı bildiğinize göre siz evinizin kapısının önünde aracımızın beklediğini de biliyor olmanız gerekiyor.
Sizin aracınız şimdi benim evimin kapısının önünde mi?
Evet, aynen öyle.
Ay inanamıyorum.
Evet, peki inip bakabilir misiniz bir?
Çok şaşırdım. Ah şimdi yani bilmiyorum ki şimdi inebilir miyim acaba?
Neden? Bir engel mi var?
Biraz, hayır bir engel yok da aracınız biraz bekler mi?
Heh.
Biraz amcanızı ben ikna etmem lazım. Onun biraz huysuzluğu var da.
He, anladım. Tamam, biz aracı bekletiyoruz ama böyle zor durumda kalacaksanız da istemem açıkçası.
Yok yok, zor durumda kalmayacağız.
Tamam, tamam.
Ben onu ikna ederim.
Ben aracı bekletiyorum şu an kapının önünde. Siz araca inin, ben sizi tekrar arayacağım.
Tamam. Tamam peki oldu.
Tamamdır, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Lale Hanım'ın sesi çok telaşlı geliyordu. Belli ki Burak Bey'in yanında çok da rahat konuşamıyor. Bakalım onu ikna edip arabaya bindirebilecek mi?
Evet, Lale Hanım aracımıza inmiş. Bakalım kendisini bir arayalım.
Alo buyurun.
Lale Hanım, araca indiniz mi?
Evet araca bindim. Kusura bakmayın ya. Biraz önce paniklemiştim ben Aslı Hanım.
Neden?
Çünkü amcanız biraz huzursuzlanıyor.
Ne için? Ne gibi?
Ona ya onlar eski hikaye, ben sonra size anlatırım.
Peki eşinizden gizli gizli mi indiniz aşağıya?
Ya şu an için öyle gerekti.
Kasayı gördünüz değil mi?
Evet, kasayı gördüm.
Onun üstünde, kasanın üstünde bir zarf var. O zarfı kullanarak kasayı açalım lütfen.
Açacağım bir saniye efendim.
Lale Hanım, ne çıktı kasadan?
Aslı Hanım bisküvi çıktı, bu şaka mı ya?
Kim koymuş olabilir onu?
Yoksa Gürkan mı?
Evet Lale Hanım. Gürkan Bey burada. Bizimle beraber.
Ay inanmıyorum.
Ve sizinle konuşmak istiyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten Gürkan Bey bizimle beraber.
Ah yavrum, oğlum, gerçekten mi? Çok sevindim. Ah benim canım oğlum, yavrum, yavrum benim. Bu bisküvinin anlamı çok büyük benim için. Çok büyük bu bisküvinin anlamı benim için. Ah, ah oğlum hayatta yaşıyor çok şükür.
Ben sizi buraya davet etsem gelebilir misiniz?
Gelebilirim. Gelebilirim, gelebiliriz.
Gelebilirseniz eşiniz gelebilir mi? Gürkan babasını da istiyor.
Evet, onun için de sizinle aramızda böyle beyaz bir yalan uydurmamız lazım Aslı Hanım, lütfen. Ama siz, eşim çünkü huysuz birisi.
Nasıl bir yalan?
Şöyle olacak. Kız kardeşim çağırdı. Miras alacaktık eşimle. Onu bahane edeceğim. Öyle dersem eşim rahat gelir.
Tamam, biz arsayı bahane edip sizinle bir işbirliği içine giriyorum. Yalan da demek istemiyorum bunu ama tamam, kabul ediyorum.
Evet, çok iyi olacak. Çok teşekkür ederim.
Yeter ki Gürkan'ın babasını alın, buraya gelin.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden.
Sizden de. Hadi bekliyorum sizi, zaman kaybetmeyin, hemen acele edin, tamam mı?
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun Aslı Hanımcığım.
Sevgili izleyiciler, normalde böyle yalanların içine girmem ama ne yapalım, görüyorsunuz işte. Gürkan'ı annesine babasına kavuşturmam gerekiyor. Böyle bir pembe yalanın içine girmiş bulundum. Şimdi ben gideyim Gürkan'a bu güzel haberi vereyim.
Heyecanla bekliyorsun değil mi neler oldu diye?
Evet.
Annenle konuştum.
Ne dediler?
Annen geliyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten geliyor. Annem beni pembe bir yalanın içine alet etti.
Nasıl bir yalan?
Şöyle bir yalan. Baban buraya ne için geldiğini bilmiyor. Yani baban aslında buraya teyzenlerle ilgili bir miras davası varmış. Annen öyle bir yalan söyleyerek babanı ancak buraya gelmeye ikna ederiz dedi. Yani baban geliyor.
Geliyorum gerçekten.
Evet geliyor ama dediğim gibi senin burada olduğunu...
Size çok teşekkür ederim. Benim bu hayalimi gerçekleştirdiğiniz için.
Sana bir şey soracağım. Gürkan, kasaya bisküvi koymuşsun.
Evet.
Neden?
Çünkü biz annemle her zaman camın önünde çaya bisküvi banardık.
O günleri mi özledin sen aslında?
Evet. Çok özledim.
Annenle kavuşunca ilk hayalin o mu?
Evet. Çaya bisküvi banmak.
Gürkan büyümüşsün, yetişkin olmuşsun, 30 yaşına gelmişsin. Ama hala yüreğin, kalbin annenle babanın sevgisine ihtiyaç duyuyor değil mi?
Evet.
Onlar olmadan olmaz diyorsun.
Asla. Çok özledim ikisini de.
Gürkan, annenle baban geldiğinde onlara ilk ne söyleyeceksin?
Aslanım, ben anamla babamın ayağına kapanmak istiyorum. Çok özledim.
Gürkan, Gürkan iyi misin?
İyi.
Arkadaşlarım oradan bana işaret yapıyorlar. Annenle baban geldi.
Geldiler mi?
Geldiler. Sizi bir an önce buluşturmak, kavuşturmak istiyorum Gürkan. Sen şans masasına git ve bizi orada bekle.
Tamam.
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 Hadi seni uğurlayalım oraya. Sevgili izleyiciler, ben de en az Gürkan kadar heyecanlıyım biliyor musunuz? Onun aslında büyüdüğü halde 30 yaşına gelmiş bir yetişkin olmasına rağmen hala içindeki çocuk ruhunu ve aslında en önemlisi de annesine babasına olan sevgisini dile getirirken benim de gözlerim doldu. Ve ben şu anda onları hiç vakit kaybetmeden buluşturmak, barıştırmak ve Gürkan'ın aslında başardığı çok büyük bir şey var burada. Onu ailesine de ifade etmek istiyorum.
Ne gereği vardı bu kadar kameranın önünde konuşmaya?
Ya bırak şimdi ya, bu kadar insan içinde. Sus biraz, sabırlı ol ya.
Ne sabır olacağım ki?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ki?
Şimdi senin kardeşin sana miras payını vermeyeceğim diyecek.
Tamam, o konulara geliriz. Biraz kendini sus, biraz sus. Bu kadar millet içinde şey çıkarma.
O bisküviler niye senin kucağında duruyor? Hayırdır?
Sen acele etme, bunun da ne olduğunu öğreneceksin biraz sonra. Bilmiyorsan evet.
Galiba bundan sonra çok şey öğreneceğim gibime geliyor.
Öğreneceksin.
Öğreneceğiz.
Demek ki öğrenmediğin şeyler var. Demek ki kendin sebebiyet vermişsin. O kadar baskı, baskı, baskı.
Neyse Aslı Hanım geliyor.
Artık yeter.
Ne oluyor? Merhabalar. Hoş geldiniz.
Konuşuyoruz Aslı Hanım aramızda.
Hararetli bir konuşmanın üstüne geldim galiba.
Evet, evet. Maalesef. Biz bunu hep böyle hararetli konuşuruz her zaman. Hiç hararetli konuşmadığımız an yoktur. Bugün de böyle.
Yani burada da mı?
Bizi kırmadınız, geldiniz. İkinize de çok teşekkür ederim.
Hoş buldum Aslı Hanım. O Yusuf da burada mı? Gelecek mi o da? Kayınvalidemin evine çıkmış mı? Ya biz onun keyfine kaldıksa biz yandık. Biz şimdi kirada oturuyoruz, perişanız ama o orada keyif çatıyor. Bu hak mı, adalet mi sizce? Yani o evde ne o otursun ne biz oturalım. Satalım, herkes kendi payını alsın, herkes kendi yoluna gitsin.
Yalanı uzatmasak mı? Bu pembe yalanımıza bir son mu versek?
Ne yalanı?
Burak Bey, eşinizin size söylemek istediği bir şey var. Önce siz başlayın lütfen.
Hayırdır?
Ya bak biraz sakin ol sen.
Ya ben sakinim de sen sakin değilsin.
Tamam ben bir şey anlatacağım. Yok yok sakin, ben de sakin.
Ya kardeşinin sanki malına çökmüş ve sen çok mutlusun bu konuda.
Ya ben kardeşimin malında mı aklım fikrim benim ya, yapma ya.
Nasıl ben sakin olayım ya? Sen bir sakin ol.
Bırak şu kardeşimin malını ya. Mal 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 aklını malla bozdun Burak.
Ya biz onun için geldik de onda.
Aslı Hanım,
Söyleyin.
Ben ne söyleyeceğiz?
oğlumuz
Oğlumuz mu?
Gürkan
Evet.
bir kere sağlığı yerindeymiş. Bir kere sağlığı yerinde. Ondan bir sevin. İyiymiş. Orayı duy sevin.
O da mı mirasa ortak? Gürkan da mı geliyor miras için?
Biraz unut. Biz sana pembe böyle beyaz bir yalan uydurduk. Ne yapayım? Senin hırçın, huysuz halinden başka ne yapayım? Mecbur bıraktım.
Ben hırçın huysuz.
Korkumdan, çekindiğim için Aslı Hanım'dan da yardım istedim.
Eşiniz sizden çekindi, benden de destek istedi, yardım istedi.
Evet.
Sizi buraya getirmek için aslında benim de pek onaylamadığım küçük pembe bir yalanın içine dahil etti bizi.
Maalesef yani
O
Hayırdır ben?
çok teşekkür ederim onun için size.
da iyi niyetinden, ana yüreğinden yaptı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne kadar iyisiniz.
Oğlunuz bize sizi bulmak için başvurdu.
Oğlum.
Evet.
Gürkan.
Gürkan Bey.
Yaşıyor işte.
Hayatta olmadığını mı düşünüyordunuz?
Ben onun hayatta olduğunu şöyle inanıyordum. Arada sıra E-Devlet'ten nüfus kütüklerimize falan bakıyordum.
Siz oğlunuzun yaşayıp yaşamadığını E-Devlet'ten mi kontrol ediyordunuz?
Evet maalesef çünkü ona ulaşacak hiçbir kanalımız yok. O da bir baba için çok acı ama maalesef kontrol ediyor.
Kendisi iyi. Sağlığı da yerinde.
Ben onu görmek istemiyorum.
O bize çok acılar çektirdi. Yaşatmaması gerekenleri yaşattı.
Bırak o geçmişte kaldı. Daha hala geçmişe dönme artık ya. Böyle yaptı, böyle yaptı. Bize bunu, bana da tokat attı.
Ya nasıl unutursun, sana şiddet uyguladı, seni, sana tokat attı ya.
Bana da kötü ama ya uyguladıysa o haliyle kalmayacak çocuk.
Ya biz kıyız.
Belki dinleyelim aslanım, belki çok iyileşti çocuk. Bizi aradığına göre bu çocukta bir şey var. Biz kaç yıl oldu onu görmeyelim. Kaç yıl oldu görmeyelim.
Kaç yıl oldu görmeyeli çocuğunuzu?
10 yıl oldu.
10 yıldır evladınızı
Evet.
Tabii.
görmüyorsunuz. Hatta belki de hayatını kaybetti diye düşünüyordunuz.
Belki
Bugün burada olduğunu bilmek, yaşıyor olduğunu bilmeniz, bir baba olarak size bir mutluluk, bir heyecan, bir sevinç göremiyorum ya. 10 yıl oldu, hiç mi öfkeniz dinmedi?
o hep öyledir.
Ya Aslı Hanım, şimdi siz Lale Hanım'a bakmayın. Böyle öfkesinde ne konuştuğunda da pek anlaşılmıyor da. 10 yıl oldu. Ne bizi aradı, ne sordu. 10 yıldır hiç yok. Şimdi bizi aradıysa mutlaka parası bitmiştir. Çünkü o bir bağımlıdır yani. Evladım olduğunu yani kabul etmiyorum artık.
Gerçekten bu kadar keskin misiniz?
Evet.
Peki evladınız bir iş kurmuş desem, bir evi var desem, tertemiz olmuş desem, birkaç yıldır da yasaklı madde kullanmıyormuş desem ne derdiniz?